Herkese merhabalar. Perinin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Sizlere uzun zamandan beri paylaşmak istediğim bir tarif ile geldim. Harika tavuk dönerim. Dilerseniz tavuk dönerimin tarifine hadi hep beraber geçelim. Evet arkadaşlar, tavuk dönerimiz için gerekli olan malzemeler. Şöyle 2 kilo kadar tavuk göğsü. Şöyle derin bir karıştırma kabımızın içine alıyorum. Üzerine yoğurdumuzu ilave ediyorum. Zeytinyağı sıvı yağ karışımını ilave ediyorum. Rendelenmiş soğanumu ilave ediyorum. Domates salçamı ilave ediyorum. Ardından pul biber, tuz, karabiber ilave ediyorum. Sucuk baharatımı ilave ediyorum. Ve son olarak da kekiğimi ilave ettikten sonra şu şekilde biraz karıştırıyorum. Ben şu şekilde bir buzdolabı poşetini ortadan ikiye kesip şöyle kesme tahtamın üzerine aldım. Üzerine sosladığım tavuklarımı bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle ikişer adet olacak şekilde üzerine tekrardan şöyle iki iki olacak şekilde tavuklarımı yerleştiriyorum ve şöyle poşetimize sıkıca sarıyorum. Evet arkadaşlar, sosladığım tavuklarımı bu şekilde öncelikle ikiye kesmiş olduğum buzdolabı poşetine, ardından yine streç filme sardım. Şöyle bakın. Ben şimdi bunları bu şekilde buzluğa yerleştireceğim ya da siz dilerseniz difrize atabilirsiniz. Dilerseniz ekmek arası dönerlerinizde, dilerseniz de pilavlarınızın yanına pişirerek çok güzel servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Önceden hazırlayıp buzluğa atmış olduğum tavuk dönerlerimi şu şekilde streç filmlerinden çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğum tavuk dönerlerimi şu şekilde doğruyorum. Bakın gördüğünüz gibi incecik oluyor. Ardından tavamızın içerisine alıyorum. Tavuk dönerlerimizi şöyle bir tavanın içerisine alıp üzerine sıvı yağ ekledim ve kavurmaya başladım arkadaşlar. Bakın şöyle yaprak yaprak gayet güzel incecik bir döner oldu. Evet, dönerlerim bir güzel kavruldu. Şimdi ocaktan alıyorum.